Selam arkadaşlar, yepyeni bir Forza Horizon 5 videosuyla daha beraberiz. Bugün terk edilmiş unutulmuş araçlar serimizde mükemmel bir video ile karşınızdayım. Çok uzun zamandır çekmek istediğim bir videoydu bu. Siz hemen videonun başındayken lütfen videoya like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de zil butonuna ve abone ol butonuna basarak, zil butonuna da basarak <laughs> bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Meksika'nın bu güzel doğasında her zamankisi gibi turluyoruz. Mükemmel dağlarla çevrili Meksika ama hangi şehri bilmiyorum. Bakın burada güzel bir dağ yolumuz var. Buradan gidiyorsunuz, tamam mı? Bakın bu soldaki bariyeri takip ediyorsunuz. Sola dönüyorsunuz. Şurada tepeyi bayırı aşıyorsunuz. Burada bak mükemmel bir göl evi var. Ve bak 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 aslan parçasına bak. Aslan parçasına bak. Bak bak bak. Ya yavrum benim be. Ya sen çok güzel bir arabası. Ay şuradan da ne fotoğraf çıkarmış be. Azıcık daha arabayı öne alacaksın. Bir basacaksın fotoğraf moduna. Ah, bunu çekmek istiyorum. Yani birazcık daha su net olsa keşke. Gerçekten inanılmaz olabilirdi. Birazcık şuradan pozlamayı kısarsak aslında üst taraftan harika bir fotoğraf çıkartılabilir gibi. Çünkü aslında renkler çok güzeldi de işte. İşte suyun kalitesinin daha iyi olmasını bekledim. Ama istediğim gibi çıkmadı. Cam gibi çıkartacaktık onu, neyse. <laughs> Burada mükemmel ötesi bir Nissan GT-R'ımız var. Kendisi 2017 model. GTR R35 kasa R34'ü yapmıştık, modifiye etmiştik. Bugün R35 bir A kardeşi denir değil mi? Kardeşiyle harika bir yolculuk bugün bizleri bekliyor. Arabamız bayağı hasarlı gözüküyor. Önden, sağdan, soldan, arkadan her yerden çizikler ve kırıklar var. Sol ayna da yok. Hasarda da debriyaj, yani motor ve direksiyon %100 hasar, debriyaj, şanzıman ve aktarma organları birazcık hasarlı. Dış kasa hasarı var. Lastikler ve süspansiyonlar bir tık şey kötü. Ama sıkıntı yok. Buraya en yakın Horizon Festivali neresi? Öf, burası mıymış ya? Uzun bir yolmuş. Reis arabayı kaldırabileceğim mi? Kulakçıklardan oynayacağım da ben. Arabayı kaldıramıyor yani. Ben debriyaja basmıyorum. Basarsam da bir altı yaramıyor zaten, devre dışı. Araba vallahi ölmüş arkadaş, araba gitmiyor. Lan bir de difüzörü mü sallanıyor bunun? Difüzörü sallanıyormuş gibi gözükmüyor mu?
Turn right.
Hop. Reis her zamankisi gibi son anda gördüm ama her zamankisi gibi döndün. Arabamız bu şekilde arkadaşlar, vallahi ciddi bir hasarı var. 70'in üstüne çıkamıyoruz şu an. Ay kendim bir an İngiltere'de Forza Horizon 4'te zannettim. Ters şeritten gidiyordum. Horizon 4'te öyleydi ya. Bakın arkadaşlar direksiyon ne kadar yamuk. Bu sefer sağa çekiyor, hayret. Her zaman sola çekerdi bu hasarlı arabalar. Bu seferki sağa çekiyor. Oğlum şu ortadaki boost ekranı oynayacak sandım lan, oynamadı. Düz gitmek için böyle gitmemiz gerekiyor. Düz yaparsak sola gidiyoruz çünkü. Harika. Bu arada yavaş ama emin adımlarla garaja doğru giderken size şundan bahsetmek istiyorum. Çok yakın zamanda yeni direksiyon setim geliyor. Harika ötesi bir sistem kuruyorum. Bayılacaksınız. İnşallah yakın zamanda gelecek direksiyonla birlikte yakın zamandaki bütün Forza videolarını da geliştireceğimi ve çok daha güzel bir direksiyonu çok daha güzel bir şekilde size sunacağımı düşünüyorum. Oh ne cümleydi ama. Reis sen 50'lere 55'lere düştün ya. Sen hayırdır ya. Biz nasıl varacağız oğlum? Varamayız ki bu şekilde. Yani Japonsun oğlum, bir tık daha sağlam olman lazım. Ne arabalar yüzlerle, 120'lerle, 150'lerle gitti burada %100 hasarlara rağmen. Reis tamam sakin ol, şaka yaptım. <laughs> Bir de arada bir patlatıyor ya bak, egzozlar nasıl patlıyor ama. Pat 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 pat. Çatara patara be GTR be. Biraz şöyle iç kameradan söyleyeyim. İç kamerada bu arada motor sesi inanılmaz. Oha ortada iki ibre oynuyormuş lan. Oha motorun gaz kesmesine göre oynuyor ibre. Çok iyiymiş lan. Orta ekrana Hayat vermişler sonunda. Gerçekte de şimdi birazdan vites atacağım. Bak şimdi vites atacağım. O da kulakçıktan atacak. Gördünüz mü? O da sağdan attı. Ben de sağdan attım. Ya <laughs> boşuna kulakçıktan oynamıyorum yani. Bu arabaları manuel sürmek biraz yersiz oluyor. İnşallah GTR'ın body kit'i vardır ya. Bu arabanın body kit'i inanılmaz oluyor. Selamun aleyküm sevgili Horizon Festivali. Buraya kadar gelmek gerçekten zor oldu. Gaz kesmeden ciddi yavaş bir şekilde geldik. Frenimize basalım. Ay, frenlerden bir tanesi fazla hasar almış. Araba sağa attı kendisini. Harika. Şanzıman ne kadar sağlıklıydı bakmadım ama hayırlısı. Hemen geldik yükseltmeler, ayarlamalara. Hemen geldik motorumuza. Aa, motor değiştirme seçeneği yok. Sadece çekiş değiştirebiliyorsun. Tabii ki de 4 çeker yapacağız arabayı. Öyle şey mi olur? Motor değiştirmemek çok ilginçmiş ama. Önceki BMW videosunda orta tarafı bu tarafı hızlandırmıştım. Hızlandırmayın dediniz. Ben de hızlandırmıyorum. Oo güzel. Bazı şeyleri bedavaya da alacağız. Eski modifiyesinden kalanlar. Egzoz en sevdiğim. En sevdiğim. Hemen stoğu dinleyelim. Stok GTR V6. Güzel bir egzoz. Godzilla mı deniyordu buna? Buna bakalım. Bir tık daha böyle işte bir susturucu daha varmış ya da bir susturucu çıkartılmış gibi. Bir de sonuncu yarış tipine bakalım. Tabii ya, gerçekten yarış tipiymiş. Ver kardeş, zaten egzoz tek başına artı 25 beygir veriyor. Artı 60 beygir buradan. Valflarımızı koyduk. Silindir hacmini yükselttik. Pistonlarımız, çift turbomuz. Oy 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 oy, çift turbo geldi. Aman Allah'ım neler oluyor. Hızlanmamız 9.2 ama hallederiz. Tamam, sanıyorum bu kadar, evet. Motor modifikasyonumuz buydu. Şimdi hemen hızlanmamızı daha çok etki edecek şeylere bakalım. Yarış tipi, rally tipi ve drift tipi yaylarımız var. Biz spor tipinden yarış tipine geçiyoruz. Hemen viraj demirlerimizi kuruyoruz. Viraj demirlerimiz de önemli. İçeriye cage koyarsam eğer yol tutuşu nasıl artabilir oğlum? Yol tutuşu artamaz ki. Arabanın ağırlığını arttırıyorum. Arabanın ağırlığını arttırmamamız gerekiyor. Bence içeriye cage koymamalıyız ki hızlanmayı da iyi etkiliyormuş. Yola oturuşu etkilediği içindir muhtemelen. Eksi 355 kilo mesela azalttım arabanın kilosunu. Bak şanzıman da oha, elimde 3 tane şanzıman varmış. Bir tanesi yarış tipi şanzıman, bir tanesi de 7 vitesli şanzıman. Arabanın kendisi demek 6 vites demek oluyor bu. 6 vites de Allah Allah. 7 vites mi yapalım? Ama 7 vites de hızlanmayı düşürüyor. Tamam, ben yarış tipi 6 vitesli şanzımanımızı koydum. Yarış tipi diferansiyelimizi koydum. En önemli şeylerden bir tanesi lastik. Lastiklerde de bak düz yarış lastiği bileşenim varmış. Kalkış lastiği bileşenim varmış. Ama biz her zamanki en yüksek kalkıştan ziyade ki bu hızlanmayı 10'da 10 yapıyor. Ben yine de yarış lastiğini yapıp yol tutuşuma oynamak isterim. Hızlanmayı da aşırı derecede kötü etkilemiyoruz zaten. Ön lastikleri de en kalın yapalım. Arka lastikleri de en kalın yapalım. Yapıştır be. Araba var ya sıfır patinajı. Bir tutunacak yola inanılmaz olacak. Oo, bayağıdır jant seçmiyorum. Güzel bir jant seçmek isterim. GTR'da ne gider ki acaba? Nasıl bir şey gider emin değilim. Şu tarz bir şey bence gayet güzel ama ağırlıktan da eksi artı 8 koyuyor bunlar. Ben arabanın ağırlığını arttırmak istemiyorum. Hatta mümkünse düşürelim. Mesela bak bu tarz bir şey olur. Hani çok iyi değil ama en azından ağırlık konusunda bana yardımcı olabilecek eksi 8 kilo veriyor. Sadece eksi 8 kilo verenlere bakıyorum açıkçası. Hangisi daha çok yakışır diye bakıyorum ama. Ha yani şu tarz bir şeyi jantın içini büyütürsem bu tarz bir şey de olur bu arada. Jantın içi büyütmek var mı? Var. Şöyle bir şey büyütürsek kötü mü olur? Bence olmaz. Yani. <laughs> Tabii ki de spacerlarımızı koyuyoruz. En genişlerini, en büyüklerini koyduk. Son geldik body kit'e. Body kit'te sadece tek ayarlar var.
Onları da açacağız haliyle. Oo bu var. Oo bu var. Bu yok. Bu niye yok lan? Eldeki de buymuş ha. Şimdi hangisi kaç kilo bilmiyorum. X'de karbon muhtemelen ama bu çok fazla büyük olur bence. Ben bunu koymak isterim. Birazcık da arabanın tipini bozmak istemiyorum. Zaten daha boyama kısmı var. Bu düzeni kuralım bakalım. Arabamızın ağırlığı 1397 kiloya düştü. Bayağı sağlam bir ağırlık kaybettirdim. Ve 984 beygir oldu. Keşke 1000 küsür beygirlik bir şey yapsaydım. Neyse olsun. Geldik özel ayarlamaya. Şu an 347 görüyor arabamız. Şöyle azıcık kıstım. 375. Azıcık daha kıstım. 394 artmaya devam. 395 çok da artmadı. Aa düşmeye başladı lan. Buralarda 1.9 saniye falan. 0-100 oranı 0-160'ı da 4 saniye. Yani burada sanki en yüksek top speed'i ve hızlanmayı güzel verdi. Buradan biraz yere basma şeyini arttırmak istiyorum. Virajları çok çok daha güzel dönsün istiyorum çünkü. Bak 390'lı sabitledim kardeş. Anlaşalım. Burada anlaşalım. <laughs> Birazcık daha hani virajı oynamak istiyorum açıkçası. Yol tutuşunu çok iyi yapmak istiyorum. Aynı zamanda da torku çok yüksek olsun ki 6 vites yaptık ama hayırlısı. Güzel, keyifli bir sürüş yaşatsın bize istiyorum. Yani insanlarda en fazla 420, ha 430 da varmış. 437 bastıran var. Ama bunlar da viraj dönmüyor işte kardeş. Şimdi geldik arabamızın tasarımına. Şu paslardan öncelikle bir kurtulalım. Arabamız bir fabrika rengine geri dönsün. Tek fabrika rengi var zannediyorum ki. Ay şey geçmişim. Aracı boya diyecektim pardon. Ay işte bu turuncu ya. İşte bu turuncu abi. Tipe bak. Of güzelliğe bakar mısın? Bu arada farklı renkli bir GTR yapmak da inanılmaz keyifli. Yani çok isterim bir turuncu. Ay metalik gri jantlarla da ne güzel duruyorsun sen ya. Allah'ım. Allah'ım çok güzel bir araba. Cem'e demiştim ki Forza Horizon 5'te birkaç ay önce bir sene sonra bu arabaya bineceğim. Arkadaşlar videolarımı izleyip paylaşır mısınız? Bir sene sonra bu arabaya binmek için gibi bir hayalim var. <laughs> Biraz zor be aga be. Kim bilir kaç parada şu an bu. Siyah yapmak istiyorum ama GTR'ın en önemli şeyi bence arka farları. Arka farlarına da birazcık bakalım şu şekilde. Farklı renklerde görelim. Bence turuncu gerçekten özü zaten harika. Kırmızı yani çok yakışmadı. Siyah güzel ama şu metalik griye de inanılmaz tutuldum bu arada. Yani ya siyah yapacağım ya metalik gri yapacağım. Beyaz da apayrı. Ay Allah'ım yarabbim hangisini seçeceğimi şaşırdım. Beyaz yapıp Nismo'ya benzer bir şey de yapabiliriz bu arada. Yani kaportayı siyah yapmak bu arada çok da kötü bir fikir değil. Karbon fiber de yapabilirim. Tavanda yaparsam ilginç bir tasarım elde edebiliriz. Yapsak mı acaba? Bakın burada karbon fiber kaplama var şu şekilde. Oo işte fena değil ha. Allah Allah. İlginç bir şeyler çıkartır mıyız? Aynaları da siyah mı yapsak? Çok mu keko kaçıyorum ya? Aynalar da karbon fiber oğlum. Oy. Ver buraya da reis karbon fiberi. Aynen öyle. Tabi jantlarımıza asla karışmam. Jantlarımız her zamanki rengine gidiyor. Burada parlak alüminyumumuz var. Ayna gibi parlıyor. Cam filmimizi siyah yaptık. Bak şimdi tabii ki de araba bu kadar değil ama şimdiki haline bir bakalım. Şimdi arabanın tavanına şuradan bir karbon fiber bulsam şu tarz bir şeye ihtiyacım var gibi gözüküyor. Böyle yapsam arabaya şöyle bir önden falan bir baksak keşke. Arabamıza şöyle bir bakalım mı? Ha, tavan çok olmadı mı ya? Uyumlu olmadı mı sanki? Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben kaputu çok beğendim. Ha. Hiç böyle bir şey beğeneceğimi düşünmezdim. Ama beğendim yani. Ön tamponla uyumlu. Ön tarak yani Izgara. Izgarayla uyumlu. Tavanımız var, aynalarımız var. Yani aşağı yukarı her şeyimizi şey yaptık. Ulan aslında bagajı da yapabilirdik ha. Bagajı da yapsak ilginç bir kafa olabilirdi. Gene de yapmayacağım. Bu bence gayet okey. Basit ve sade bir tasarım oldu. Hemen test etmek istiyorum. Bence testinde çok eğleneceğim çünkü. Reis seni bir dinleyelim mi önce? Ay bir de gece sürüşü yapacağız. Allah'ım çok heyecanlandım. Bak bak bak, şu farların güzelliğine bakar mısın? Allah'ım bitiyorum bu arabanın farlarına. Lan nereye gideceğim ben? Oha! Ne biçim vites değişim sesi lan o? Oha, sesi duyuyorsunuz mu? Bir dakika, az önce çıkıyordu, şu an çıkmadı. <laughs> Aman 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 reis ne yapıyorsun? Reis ne yapıyorsun? Dur buradan nereden? Düz devam, tamam. Ya gece gece bana bu zevki gerçekten yaşatıyor musun ya? Ha Nissan be. Ay Allah'ım Allah'ım. Güzel güzel yaptık ha. Vallahi güzel yaptık virajı. İyi döndü. <laughs> Bak nasıl gidiyor aslan be. Aa, dur. Tamam, ben biraz abarttım. Kaza yapmayalım. Ha. Kaza yapmadık. Sadece yoldan çıktık. Hiç problem yok. Allah'ım ne güzel dönüyorsun sen. Kaç yıldız verecek acaba? Kastım çünkü birazcık. 3 yıldız mı verdi? İyi lan. Oo, Tamer abiye 20 kilometre falan fark atmışım. Çok iyi. İnsanlar niye orada toplanmışlar? Reis düzgün sür o arabayı. Bak burada 300'de viraj dönmeye çalışıyorum. Oo! Çok iyi bence. Tatsız bir kazaya karışacaktık neredeyse. Makas atmanın zararları arkadaşlar. Siz evde denemeyin. Oo. Olur bunlar. Keşke çarpmasaydım. Keşke çarpmasaydım ama olur bunlar. Halen daha arabaya ısınıyorum çünkü. Çok keyifli. Birazcık daha sınırları zorlamaya çalışalım. Birazcık daha hızlı hareket edelim. Tamam, o kadar da etmeyelim. Halen daha büyük bir kazaya karışmadığım için mutluyum bu arada. <laughs> Bu şehirde yol her zaman çok hızlı akıyor. Of. Tuttum gene lan. Sürüşümü galiba geliştiriyorum ha. Sadece uzun süre işte oynamayı...
Yani bunu yapmak da çok keyifli bu arabayla be. <laughs> Ay oğlum buradaki o ortam neymiş ya? Ah! Bir dakika dur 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 dur. Orası benim çok hoşuma gitti. Neredeyse kafa... Ay tam da alev... Alev misin ya? Şöyle mesela. Çok mu karanlık oldu? Ay ilginç bir şekilde iyi bir fotoğraf oldu bence. Biliyorsunuz ki bu oyunda çektiğim, yaptığım, kendim modifiye ettiğim güzel arabaları kaydederim her zaman. GTR gerçekten ilginç bir araba. Birazcık daha sürüş yapmak ve yüksek hızlarda virajları dönmek isterim. Birazcık iç kameraya geçelim mi? İç kameradan ilk kez böyle bir şey yapacağım şu an. Bakalım iyi sürebilecek miyim? Woo! Aa! <laughs> Aa, çok zor lan. <laughs> Aa, nasıl da ikisinden sıyrıldım. Biraz geç vites atıyorum çünkü tork çok yüksek. Çok hızlı hızlanıyor. Turbonun sesi peki? Supercharger galiba bu turbo değil. Oğlum daha hızlı dönebilirmişim yani. Arabanın yola oturuşu o kadar iyi olmuş ki. Dediğim an yoldan çıkıyorum her defasında ama bu beklemediğim anlarda da çok iyi dönüyor araba yani, anlamıyorum. Sıkıntı yok. Ben halen daha büyük bir kaza yapmadım. <laughs> Yavrum benim. Aa, bu kim koydu bu ağacı ya? İç kamera inanılmazmış. Çok ilginç. Çıkma lan. Peki şu kameralar nasıl? Mesela bu. Yolun içerisinde daha fazla hisseder miyiz acaba kendimizi? Onu düşünüyorum da. Of. Halen daha bazı virajları nasıl döneceğimi anlamadım. Yüksek hızlarda bu, yüksek virajlarda çok eğlenceli bir kamera aslında. Büyük bir ekrandan oynadığım için bir de ben ekstradan keyif alıyorum. Tabii bir tık daha iyi sürebilirim şu an. Ama kamera açılarından ötürü birazcık alışamıyorum. Frenlemeler de inanılmaz bu arada. Of. Tamam yeter. Yeter, kendi kameramıza geçelim. Geldik, köprüde miyiz be? Agam be köprü. Attık 5. vitese, bakalım kaça kadar çıkacak. Yüksek devirlerdeki tork gene düştü. Gene o vites ayarını çok sola çektiğim için olabilir.
Yani 5. viteste çok iyi hızlanmıyor. 350, 360. Gün doğumuna karşı 3. köprümüzde. <laughs> Hop. Geçen gün Instagram'da 3. köprüden geçtim. Herkes gerçekten oyundakine çok benzetti. Top Speed'i oynamadık gerçekten. Top Speed'lik bir araba değil. Of. Ama gene de viraj gerçekten eğlenceli. Ben bu arabanın 300'den sonra 5. vitesteki tıkanmasını çözerim aslında. Onu çözmek eğlenceli de daha arabayı daha eğlenceli bir hale de getirebilir. Ama yol tutuşuna birazcık daha basabiliriz gibi ya. Bir tık daha sanki yere basma kuvvetini arttırarak yol tutuşunu arttırabilir ve daha yüksek hızlarda daha güzel virajlar döndürebilirim gibi. Neyse. Burada bir yerde bir fotoğraf çekeceğim. Şurası iyidir. Gene tam alev attığında mı çektim? Ah be, yakalayamamışım bu sefer. Sevgili GTR'a şöyle bir veda yapalım mı? Ay, birazcık daha yukarıdan belki. Şöyle. Ya bir şey diyeyim mi? Ben de fotoğrafı çekiyorum ha. Yani var yani içimde belli ki tutmuşum bunu. <laughs> Yani her terk edilmiş araba bölümüne şu ana kadar hep böyle güzel konsept bir şey. Aa, çok fazla fotoğraf çekmişim lan. <laughs> Dur şu saçma drift fotoğraflarını sileyim. O halde kendi kameramı da büyütmeyeceğim. Bu fotoğraf eşliğinde sinyal gitti. Arkadaşlar bu arada kameramın sinyali arada bir gidiyor. Neden olduğunu anlamadım. Yeni bir kablo aldım kamerayı bilgisayara bağlamak için. O kabloyu taktığımdan beri böyle bir sıkıntı yaşıyorum. En kısa zamanda çözmeye çalışacağım. Henüz çözemedim. Kusura bakmayın bunun için. Sonuncu Goliath yarışında da böyle bir durum yaşanmış. İnşallah çözmeye çalışacağım en yakın zamanda. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.